Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2 multiplayer'dayız. Truckers MP'deyiz. Bugün ilk defa hayatımda direksiyon seti kamerasıyla oynayacağım. Kamerayı şuraya koydum. Şu şekilde bir açıdan çekiyor. Umarım beğenirsiniz. Ben bayağı bir ayarlamasını yaptım. Güzel bir açı olduğunu düşünüyorum. Vites de gözüküyor. Direksiyon da gözüküyor. Birazcık da monitörün alt kısmı gözüküyor. Eğer beğenmezseniz söyleyin. Başka bir açıya koyabilirim. Ama en olacak açı bu şekilde oldu. Şu anda kale isteğim. Hemen yavaştan bir yola çıkalım. Aracımızı çalıştırdık çünkü beklemeye gelmez. Çok kalabalık her taraf. Direksiyon kameramız da hazır. İkinci kameram olmadığı için maalesef yüzümü çekemiyorum. O yüzden tek kamerayla bu kadarlık oluyor şu anda. Ama dediğim gibi beğenirseniz bir şeyler yaparız. Güzel bir beğeni gelirse bu videoya. Belki direksiyon kamerası daha çok beğenilecek. Artık yüzümden sıkılmış olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir durum var. Benim şu anda yüzüm gözükmediği için neden bilmiyorum, psikolojik olarak mı çok daha rahatım. Vallahi psikolojik olabilir. Hiç fark etmez. Acayip rahat şu an. Böyle sanki videoda değilim de normal oynuyormuşum gibi geliyor. O yüzden çok keyifliyim şu anda. İnşallah beğenirsiniz. Devamı gelecek. Bununla otobüs de sürebilirim bu şekilde, bu kamera açısıyla. Biliyorsunuz oyuna yeni bir otobüs geldi. Onu da sürmeyi düşünüyorum bu açıyla. Hadi bakalım, güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çekilin, çekilin abicim. Direksiyon seti bizim işimiz. Açıl. Kanalda hem birazcık da farklılık olsun. Öyle güzel olacağını düşünüyorum. Yeni bir tarz yaptık bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Ama keyifli, biliyor musunuz? Gerçekten keyifli. Yüzümde gözükmüyor ya, şu an çok keyifli. Otobüs önde galiba. Bakalım, önümüzde bir tane otobüs var. Aynen. Hiç fark etmez. Sollar geçeriz arkadaşlar. Altın sarısı yapmış. Şöyle bir sollama moduna geçelim. Bunu sollamamız zor. Oğlum buna bu motor takmış bu arada ha. Bir şey söyleyeyim mi? Bu otobüste motor var. Buna bir modifiye bir şey yapılmış sanki. Adam uçuyor lan. Kaza mı oldu burada? Bir şey oldu.
Sollayamam ki abi. İşte bu 110 hız limiti böyle bizi yakıyor. Yok abi sollayamam. Hani girecek yer yok. Karşıdan birisi gelse patates ha. Çok da yakın takip ediyoruz Volvo'yla. Arkadan geliyor mu bizim tayfa? Bizim tayfa ölmüş la galiba. Oğlum aynı anda çıktık, ne oldu? Park ediyordunuz. Onlar çıkamadı büyük ihtimalle. Ya bir boşluk, bir bana bir geçecek bir yer ayırın be oğlum, hadi be. Bir geçecek yer koyun abinize. Kaçak abiniz şuradan bir geçsin çocuğum. Evladım bak şuradan bir kaçak abin geçsin mi? Sinyal de vermiyor bunlar, benzinliğe de girmeyecek belli. Neyse yapacak bir şey yok. Böyle devam edeceğiz şu anlık. Şurada kolumdaki şey de kayıp duruyor. Böyle koluma bir şeyler taktım arkadaşlar zengin gözükeyim diye videoda. Umarım zengin duruyorumdur. Zengin duruyor muyum arkadaşlar? Bir altın maltın değil ama olsun. Saat yani 10 lira. 10 lira 10 liradır oğlum. Şurada şeyim var, gamepad'im var. Onunla FIFA falan oynuyorum. Şurada. Şu şey saat var arkadaşlar. Sıcaklığı gösteriyor. Odanın sıcaklığını gösteriyor. Şu anda 26 dereceymiş odamız. İşte suyum var, bardağım var. Şurada şöyle bir yastığım var. <laughs> Güzel. Ezgi almıştı bana sağ olsun. Şöyle bir yastığım var. Klimanın kumandası. Tarihi eser. Mouse, klavye. G102. Bu kaçtı lan? Pardon, G102 olan buymuş arkadaşlar. G102 olan bu. Klavye G213. Güzel bir klavye, tavsiye ederim. Yani masam bu şekilde. Şurada Logitech kulaklığım var. Kutusu var daha doğrusu. İçinde kulaklık var da eski. Şunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gamepad'in arkasında bir tane böyle masaya yapışmış vantuzlu bir şey var. GoPro'nun cam vantuzu o. Oraya da şeyi koyuyorum. Şu kablo var ya mouse'un. O düşüyor abi. Onu oraya sabitliyorum. Güzel oluyor. Havada duruyor o şekilde. Kablo tutucu yaptım onu mouse için. O da o şekilde. Monitörümüz 280 Hz ama ben 240 kullanıyorum.
Yani durum bu. Direksiyon setimiz Thrustmaster T300 RS GT. Vites kutumuz, vitesimiz TH8A Thrustmaster'ın. Umarım doğru söylemişimdir bunu. Bunu karıştırıyorum bazen. Güzel, keyifli. Burası bayağı bir kalabalıklaştı. Şöyle bakalım, 16 kişi var. 25 kişiye kadar sollayabiliyoruz aslında ama şey yok. Hani araya girecek yer yok. O yüzden kaldık böyle gidiyoruz. Arkadaşlar siz yeter ki bak. Beğenin abi, tamam mı? İzleyin, beğenin, yorum yapın. Ben bunları çok güzel okuyorum. Değerlendirmeye çalışıyorum. Yorumlarınız benim için inanılmaz önemli. Bazı arkadaşlarımız izliyor ama yorum yapmıyor mesela. Ben herkesin yorumunu görmek istiyorum. Herkese kalp atamayabilirim. Ama inanın bütün yorumları okuyorum. Telefonuma bildirim geliyor. Bilgisayarıma bildirim geliyor. Sonra bizim YouTube'da özel bir sayfamız var. Yorumların her şeyini, bütün yorumları görebiliyorum arkadaşlar. O yüzden yorum yapmayı unutmayın. Gir lan oraya, gir. Sana yol vermesem ne olacak? Bak şimdi sollayacak o bir daha. Sürekli sollamaya çıkan tiplerden o belli zaten. Önünü boş gördüğü anda bak, gördün mü? Şimdi karşıdan birisi gelecek, üstüne kıracak siyahlarını, izleyin. Allah'tan karşıdan gelen yok. Aa bak şimdi çimleri atacak kendini. Vallahi bastı gidiyor eleman. E tabi banlanma derdi yok, bir şey yok. Karşıdan gelen de yok. Oğlum burada ne konvoyu bu saatte ya? Eyvallah kardeşim, eyvallah. Ananı... Vallahi giriyorduk ha. Arkadaşlar bizim bir lafımız vardır. Yıllardır değişmeyen. Nedir o? Eğer sana lag girerse o dorse de bana girer. Yıllardır değişmeyen tek şey. Hasarımız kaçmış? %12 bu şeyden kalan ama. Fix yazalım mı? Gerek yok ya. O eski bir hasar. Onunla bir alakamız yok. Şu navigasyonu falan bir değiştiremedi SCS. Şunlara bir yenilik şart. Durum bu. Trafik böyle.
Sollar mıyım acaba? Abi karşıyı da hiç görmüyorum ki. Yani bir gram görsem. Yok geçemem abi, geçemem, yok. Karşıdan geliyorlar abi, ne biçim geliyorlar. Biraz yavaş gitse hani 80 ne maksimum 90 yazıyor da 20 kilometrelik hızla ben bunu geçemem. Karşı abi, bu oyundaki en büyük problem şu karşıdaki insanların geç yüklenmesi bence. Geliyor abi, geçecektim de geliyor. Yok geçemedik ya, bir türlü geçemedik. Ulan direksiyon kamerasını taktık, gaza geldik ha. Umarım güzel çekiyordur. Işığı mışığı ayarlamaya çalıştım. Umarım olmuştur arkadaşlar. Biraz ben bunu salayım. Ben malum geçiş taktiğini yapacağım şimdi arkadaşlar, izleyin. Şimdi malum geçiş taktiği nasıl uygulanır? Öncelikle navigasyonunuzu şu şekilde ayarlıyorsunuz, tamam mı? Heh, önümüze de bu girdi abi, olaya bak. Yani ben yemin ederim sırf kendim için mesafe bıraktım, adam beni geçti. Sonra arkadan bu şekilde kaptırıp geliyorsunuz. Bu şekilde sinyalinizi veriyorsunuz ve geçiyorsunuz. Aslında buydu yapmak istediğim. Yani buydu. Amacım buydu ama o eleman bozdu her şeyi. Önüme geçtiği için. O adamı değil bunu geçmiş olacaktık şu anda. Oğlum viraja giriyoruz. Biraz yavaşla öndeki. Maksimum 90 diyor. Onu da geçmiyor. Hani yavaşlamıyor da adam. Minimuma da düşmüyor. Allah şimdi biraz kaptırdım.
Yok abi yok. Araba tıkanıyor görüyorsunuz arkadaşlar ya. Ben nasıl geçeyim abi bak. Geçerdim belki de. Şöyle bir durum var. Bak tam sollamaya çıktığım yerde motor gaz kesti. Duydunuz değil mi? Hani çok riskli. Karşıdan birisi bir anda spawn olsa araba gitmeyecek. Tamam belki şu an geçerdim. Şeylere, varsayımlara yola çıkarak karar veriyoruz. Tamam gördük. Evet kimse gelmiyordu. Sollasam aynı hızda 110'la geçerdim. Tamam eyvallah haklısınız. Ama bu risk. Bu riske girmek istemiyorum ben. Araç kaptırmıyor yani. Kalıyor. 110 hız limitinden dolayı geçemiyoruz. Lanet olsun ya. Bak 90. Ben şu an 88'de gidiyorum. Basayım biraz. Bak 90. Öndekiyle aynı hızdayım. Görüyor musunuz? 88, 89. Bak bu takip mesafesi <laughs> olayı arkadaşlar. Bilen var mı? Doğru söyledim değil mi? Tecrübeli arkadaşlarımız varsa bilir. 88, 89 diyoruz bir nokta tutup kafamızda. O arabanın mesela tabeladan geçecek şimdi bak. Tabelaya göre hesabı 88, 89. Ben de o sırada o tabelanın tam arkasındaysam bitti. Takip mesafem doğru benim. Yani gerçekte böyle bir kural var aslında. Kural değil şey. Bunun bir taktiği. Takip mesafeniz doğru mu yanlış mı şeklinde anlayabiliyorsunuz. Ama sayıyı doğru söylüyorum galiba. 82-83 değil değil mi? 88-89. Yani öyle biliyorum. Duracağım mı lan? Hani kaptırma noktasında geçeyim diyorum. Adam benden iyi hızlanıyor bu arada. Adam güzel gidiyor. Yapacak bir şey yok. Yani nereye solluyorsun güzel kardeşim? Vallahi sen geçemedin dedi, ben geçerim dedi. Al. Al işte yaptığı şeye bak. Al. Al bravo. Bravo kardeşim bravo. Tebrik ederim. Al. Geçtin mi? Bravo kardeşim geçtin mi? Tebrik ederim. Bravo. Geçti bak solladı. İşte ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Öyle her şeyi sollamayacaksınız. Dur şimdi geçeriz. Adam ölümüne kaza yaptı la. Türk işte. Turkey yazmış bir de. Üyle yazmış Turkey'yi. Şimdi ayarlayayım mesafemi. Adam iyi hızlanıyor ya. Baksana abi nasıl geçeyim ben bunu.
Şimdi bir fırsat. Bak solladım diyelim. Şu an çıktım sollamaya. Adamın yanındayım. Bak şu an yanındayım. Hala yanındayım. Önüne geçiyorum hafiften. Hafiften önüne geçtim. Şu an solladım, geçtim adamı. Yani şu an geçmiştim aslında. Şimdi diyeceksiniz ki bir adamı geçemedim. <laughs> Abi riskli bak, riskli. Az öncekini gördünüz. Karşıdan adam geldi. Ne oldu? Patates oldu adam. Yani iki kişiyi birden geçmeye çalışıyor. Cesarete bak. O adamın kim bilir kaç tane banı var. Hadi geçelim abi. Durduk durduk. Bak kesti gaz, görüyor musunuz? Neyse artık hani şeye geldik, gaza geldik. Neyse karşıdan da gelen var, geçtik. En sonunda başardık arkadaşlar. Vallahi başardık. Bir de burada şöyle bir durum var. Mesela ben sollamaya çıktım. Karşıdan gelen beni görüyor sollama yaptığımı. İnatla üstüme sürüyor. İnatla. Ya bizim millette biraz yavaşlayayım, biraz sağa kaçayım bir şey yok yani. Abi bu düzelmediği sürece sıkıntı. Bak hareketlere bakın. Allah Allah ya. Ben sağda duracak sandım ha. Bu vites şu an 5'te. 6'ya atsak da bir şey değişmiyor. 110'dan dolayı bak attım 6'ya. Bir şey değişmiyor. Bacaklarıma laf eden olursa banlarım arkadaşlar YouTube'da. Haberiniz olsun. Güzel solladık. En sonunda solladım. Biraz yavaşlayalım. Virajdayız. Ne olur ne olmaz. Hani kendimiz için değil, karşıdan gelen kişi için yavaşlıyorum. Bana bir şey olmaz. Ben kaydırmam aracımı. Yıllardır oynuyorum. Bak burada mesela sollama yapılırdı ama karşıda adam varmış. Şöyle 2'ye attık vitesi. Karşıdan gelen mi çarptı? Ottoman çarpmış. Sorry bro yazıyor bir de. Kim bilir ne yaptın adama ya. Düz yolda. Sorry bro yazıyor. Tamam, bu ban yiyecek belli. O az önce beni sollayan elemanı Emre, sana zahmet alıver kardeşim. Vallahi güzel sürdük be. İyi geldik yani. Bu da 90'la gidiyor.
Vallahi bir fren yapsa o dorse benim var ya. Fena girer fena. Ha tampon yapıyorum ondan sal beni biraz diyor galiba anladığım kadarıyla. Ya ben öyle anladım. O korna beni biraz sal. Tehlikeli hareket yapıyorsun demek. Bence. Aynadan gördü ulan baktı bu dibimden geliyor. İnsanı bir şey ediyor çünkü. Panik ediyor. Bende de oluyor aynı şey. Abi ben mesela video çekiyorum gidiyorum. Yüzde adam ölümüne geliyor. Bak bak solda iş abi. Türk abi kesin değil mi? Psikopatın Allah'ı. Artık nasıl bir hatalı sollama yaptıysa adam ban yazdı. Bak gidişe bak, ölümüne gidiyor. Yok abi yok. Bu oyun düzelmediği sürece bu şekilde. Bir sistem oturmadığı sürece bunlar böyle sürmeye devam edecek. Bak ben nasıl hemen fren yapıp sağa kaçıyorum görüyor musunuz? Ya bunu yapmaları lazım aslında. Oha oğlum adam onları da mı geçtin lan sen? Nerede bu? 589. Bu geçmiş galiba herkese bakayım. Allah oğlum nerede lan bu çocuk? Allah Allah bastı gitti herhalde komple. Psikopatın Allah'ı vardı bir tane. Nerede o? Evet, Duisburg'a geldik artık. Tabelayı görüyorsunuz. Duisburg diyor. Dönüş. Buradaki bir trafiği göreyim de ona göre buradan iniş yapacağım birazdan. Eyvallah eyvallah. Herkese selam olsun buradaki bizi tanıyan. Burada bayağı bir trafik var. Şöyle göstereyim size. Dışarıdan sürüyorum bilerek görün diye. Eyvallah eyvallah. Çok değil de var biraz. Tamam sakin lan.
Bak ne kadar rahat önüme atlayabiliyor insanlar. Bekleyeceksin kardeşim, senin önün kapalı yani. Ben değil, sen bekleyeceksin. Şöyle yavaş geçelim. Evet, benzinliğe girelim. Duisburg'a vardık artık. O yavaş geçiyor oradan, bak bak. Tadını çıkarta çıkarta geçiyor. Biz de dönelim o sırada. Oo, burası dolu. İlerleyeceğiniz mi? Bakayım. Yok, bununla ilerlemez. Biz de şu kenara yanaşalım. Fazla sıkıştırmayalım insanları şurada. Burası park yeri gibi zaten. Aa, adam ban yedi lan gözümüzün önünde. Admin var oyunda. Arkadaşlar 5 gün ban yedi birisi. Neyse, motoru kapatalım. Kapat lan motoru. Beyler düzgün yanaşın. Düzgün bak. Admin madmin yemin ederim kaynıyor ortalık. Vallahi yapıştırırlar, çakarlar bana, görürsünüz evinizin dükkanı tersten ha. Arkadaşlar umarım videodan keyif almışsınızdır. Direksiyon setiyle bu şekilde kamera açısıyla devamı gelsin mi videoların? Gelsin diyorsanız güzel bir beğeni atın, zaten hemen gelecek, merak etmeyin. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.